Çarşı esnafı olarak çok uzun yıllardır ihtiyacı olan bir altyapı çalışmalarına başlanmış bulunmakta. Bu süre içerisinde tabii ki esnaflar olarak belli bir takım zahmetleri ve sıkıntıları çekiyoruz. Ama bu sürecin sonunda uzun yıllardır yapılmamış olan bu altyapıyla ilgili elektrik, doğalgaz, su hizmetleriyle ilgili çalışmalar eminim ki bizi ve Selçuk halkını memnun edecek bir düzeye gelecektir. Bu konuyla ilgili Selçuk Belediye Başkanımızın duyarlılığı ve hassasiyeti için de ayrıca kendisine teşekkür ediyorum.
En önemli şey zaten peyzaj çalışmamız inşallah yapılacak. Onları da gördüm. Toplantıya da gittim hatta. Toplantıda gösterdiler. İzban'dan inenler zaten bu sokaklarımızdan geçiyor. Yani Selçuk'umuzun daha güzel olduğunu belirtecekler. Vallahi kimsenin yapamayacağını yaptı yani. Helal olsun diyorum Filiz Başkanımıza. Çünkü yıllardır kimse giremedi buraya. Yok bugün girecek, yok seneye girecek. Ama Filiz Başkanımız cesaret etti, girdi. Bir de bu Meryem Ana şeyinin olduğu dönemde girdi yani.
Güzel bir çarşımız olmakta. Arap Yaseminleri tabii ki güzel ama bu demirlerin 25 sene önce yapılması ve buraya bir itfaiyenin girmemesi ve bir ambulansın girememesinden dolayı biraz yakınıyoruz bununla ilgili. Ama bunun yeni bir çehreye kazanmasıyla ilgili güzel bir çalışma var Selçuk Belediyesi'nin. Buradan Filiz Hanım'a teşekkür ediyorum. Daha güzel bir çarşı için biz beraber olarak teşekkür ediyorum yani.
Açıkçası çalışmalar şu an sistemli bir şekilde devam ediyor. Çalışmalardan memnunuz. Eskisi gibi hiç olmazsa çalışmalar yarım yamalak olmuyor. Birbirinden haberdar bir şekilde gayet sistemli bir şekilde devam etmektedir. Belediye başkanımızın da toplantıda söylediği gibi yani esnafı çağırıp bizden görüş alması çok hoşumuza gitti mesela.
Bir toplantı oldu. Buranın sakinleri ve esnafları komple bu toplantıya katıldı. Çoğunluğun bu Arap Yaseminlerle ilgili sıkıntısı olduğu söylendi. Ve bunların buradan taşınıp Ahmet Ferahlı Parkı'na gideceği konuşuldu. Sosyal medyada birçok yorumlar yapılıyor. Lütfen sosyal medyada yorumlar yapılmasın. Olayı yaşamak isteyen arkadaşların hepsi bizim sokağımıza gelsin. Ama tabii bunların da buradan sökülüp atılmasını değil, taşınmasını istemiştik. Okan Başkan ve Filiz Başkan bununla ilgili bize destek sağladılar. İkisine teşekkür ederiz.
Çok güzel olacak. Mükemmel. Biz zaten kendimiz bunu istemiştik. Toplantıda da bu çalışmalarda halkın da sözü geçtiği için çok mutluyuz bundan. Emeği geçenlere herkese teşekkür ederiz.